Merhaba arkadaşlar, Fakir Arabacı kanalından ben Mehmet Nuri. Bugün karşınızda üç yirmi Yavru M üç kısacası. E, bu araba e, bizim bir abimizin arabası. Gene benim o kuzenimin çok yakın birisi, dostu. Yani benim de abim sayılır. E, iki yıllık arabası. Bu arabada çok özellik var arkadaşlar. üç yirmi motor var bir kere. E, şöyle bir yaklaşalım arabaya kameraman bey. üç yirmi motor var. Komple M üç görünüm var arkadaşlar. Araba tam yerde. M üçün B M W'nin motor sport jantları var arkadaşlar. M üç G T'nin motorudur. Komple M üç görünüm, sunroof var. Ne bileyim M üç görünümü var arkadaşlar. Arkadan da şöyle bir gel, gelin gösterelim. Arabamızın arka koltuğundan da şöyle bakın arkadaşlar. Çift egzozu olsun, çift çıkış. Komple M üç görünüm. üç yirmi ama yani bildiğimiz yavru M üç. Halil abimle. Şöyle bagajı kilitliymiş, açalım. Bagajını açalım. Allah. Bagaj sistem var arabada. Bagajda yer yok. Yani onu söyleyeyim biraz daha. Bagaj hacmi Halil abim o kadar çok yani bir büyük aile değil, geniş aile değiller zaten. Bir çocuğu var sadece, bir kızı var. Yani bu kadar bagaj ona yetiyor zaten. Arabanın şimdi diz ve baş mesafesine bakalım. Ön taraf bana ayarlı gene. Koltuklarını gösterelim. Full deri. Deri koltuk. Şöyle bir çek kameramı. İçini bir çek. Full deri koltuk. Şimdi diz baş mesafesini ölçelim. Benim boyum çok uzun. Hiç yer yok. Ama baş mesafesi var. İki parmak kadar. Şöyle gösteriyorum arabayı size şu anda.
Araba böyle arkadaşlar. Kol dayaması, arka kol dayaması. Şöyle devam edelim arabaya. Sunroofumuz var aktif. Şöyle M, M görünümlü vitesimiz var. M iki direksiyon var arkadaşlar arabada. Arabamız tam dolu bir araç. Gelin şimdi size arabanın motor kaputunu göstereyim arkadaşlar. Motor kaputunu gösterelim. Arabayı çalıştıralım. Yok. Motor kaputunu gösterip Halil abimizi yanımıza çağıralım. Halil abimiz de bugün konuk arkadaşlar, misafirimiz. Kameraman bey gelin. Şimdi M elli, M elli B yirmi arkadaşlar arabamızdaki motor. Motor. Halil abimiz de yardım etti sağ olsun. Arabamızın motoru. Arabada üç yirmi üç motor var. M elli B yirmi gene üç yirmi üç ama. Ekstra şey yapmışlar. Motor güçlendirme yapmışlar. Arabamız sıralı altı silindir. Tek vanos. Tek vanos. Ee, böyle arkadaşlar.
Ben, benzinli.
Şimdi benzinli tabi, arabamıza hiç tüp takılmamış. Halil abimizi çağıralım yanına. Hoş geldin Halil abi videoma.
Merhaba Mehmet kardeşim.
Hoş bulduk. Şöyle Halil abimizin telefonu çaldı bir dakika.
Buna ara verebiliriz. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Ee, arabamız üç yirmi Mehmet kardeşimin dediği gibi de yalnız motoruyla oynanması oynandı.
Evet.
Vanos, e, tek vanoslu üç yirmi üç motora sahip ve e, artı elli beygir müdahalesi yapıldı.
Evet.
Yani yüz elli beygirden artı elli iki yüz beygire e, tekabül etti.
iki yüz beygir. Evet.
E, arabamızdaki <clears throat> durumlardan bir tanesi de M tamponun orijinal tampon olması, mercekli farlar e, ve e, göründüğü gibi karnoluklar da eklendi.
Evet.
Lastikler e, offset jantlara sahip bu araba. E, on beşe kırk yedi jant kullanıyor. kırka on bir on yedi jant kullanıyor. Teker kullanıyor offset olduğu için. Ve bu da hız mesafesini artı bir derece yüklendiriyor, yani hızlandırıyor arabayı. Motorsportta ayrı bir jantta ayrı bir hava katıyor bu arabaya.
Evet, çok ayrı bir motor.
Özellikle doksan bir model arabada hani konforu pek beklemeyeceksiniz.
Tabii.
Görüntü zaten size bunu hayal edebileceğiniz kadar ötesini yaşatıyor. Görüntüsü. İçinde tatmin edici görüntüleri var bu arabanın. İkincisi e, double direksiyon dediğimiz olay bunda mevcut.
M iki direksiyon yani arkadaşlar.
Yani M iki direksiyon komple M üç görünümüne sahip bir araç.
Evet. Evet. Komple M üç arkadaşlar.
Komple M üç.
Eksiği yok arabanın.
Çıtalarına kadar, e, marşpiyelerine kadar M üç e, olarak dizayn edilmiş bir araç. Ve araçta kilitli diferansiyel mevcut. Biliyorsunuz kilitli diferansiyelin, e, diferansiyelin özelliği arabayı daha çok kaydırma. Çünkü biliyorsunuz piyasadaki E otuz altılar yanlamak için üretilmiştir.
Evet.
Daha doğrusu biz öyle kullanıyoruz.
Yani biz millet olarak öyle kullanıyoruz.
Ee, bunu evet biz öyle kullanıyoruz. Daha önceki videolarımızda yanlamış videomuz var ve üçüncü viteste yaptığımız, üçüncü viteste yanladığımız bir şeyimiz var.
Evet. Üçüncü viteste yanlamıştı Halil abim. Ben de yanındaydım bu sefer.
Ee, teknik olarak arabamız Varex.
Varex var arkadaşlar.
Orijinal Varex bu egzoz. Yani sesini zaten videoda dinleyeceksiniz.
Susturma orijinal. Evet.
Ee, girişe koyduk.
Girişe koydum arkadaşlar.
Zaten tatmin olacağınız bir şey. O sesi size böyle ninni gibi geleceğini e, düşünebiliyorum.
İnanıyorum. Evet.
Ee, başka araba
Yani arabada yok yok arkadaşlar. Sunroofumuz dahi var.
arabada yok yok.
Cruise kontrol var mı? Sadece O, o yok sadece.
Yok, onda yok.
Bu da doksan bir model arkadaşlar.
Bu modelde o yok. doksan bir model onu koy.
Genelde beş serilerinde var.
Aynen.
Halil abi şimdi ben sana bir şey demek istiyorum. Bu araba sende kaç yıldır dedin sen de Halil abi?
İki yıldır bende bu araba özenle toplandı.
İki yıldır Halil abi de özenle topladı. Şimdiye kadar ne kadar masraf ettim? Bu eski B M W'ye girilmez diyorlar. Herkes herkese öyle bir şey diyorlar. Ön, ön yargısı var.
Piyasadaki e, ön yargılara inanmayın.
Evet. Buyurun arkadaşlar.
Kendiniz kullanın, ondan sonra e, karar verin.
Ya
Hayal kadar gerçektir bu araba. Bunu size söyleyeyim. Ben bunu yaklaşık iki yıldan e, bu sefere kadar yedi milyar masraf ettim. Sırf görüntüye sahip vermek için.
iki yıldan arkadaşlar. iki yıldan yedi milyar yani.
iki yılda sırf görüntüsüne.
Evet.
Başka bir e, arızası mevcut olmadı bugüne kadar. Ben de kronik arızası bunda hava akış metreleri vardır bu, bu modellerde bildiğiniz üzere.
Kronik arızası bir sıkıntı olmadı. Evet.
Ama bu arabada daha o şey meydana gelmedi.
Evet.
Ee, sorun meydana gelmedi.
Halil abiyle biz daha önceden de bu konuşmuştuk bu arıza konusunu. Bana sadece lastik ve baskı balata olduğunu söyledi. O da yani bir E otuz altıcının normal yani yanlıyor yani arkadaşlar.
O da normal. Çünkü e, yanlıyor bu araba. E, hani kronik olarak dediğim gibi buna kronik diyorlar ama değil.
Ben yanlamayı bilmiyorum ama ileriki zamanda öğrenirim.
Aslında yanlamazsan sıkıntı yok.
Kronik değil. Yani.
Yanladığımız için e, tabii ki offsetli jantlar olduğu için buralarda hava kaçırması son derece mümkün.
Evet arkadaşlar.
Makul bir şekilde. Bunu E otuz altı kullanıcıları iyi bilir. İzleyen arkadaşlarımız da varsa kendileri de bunu
Evet. Yorumda bildirebilirler arkadaşlar bize.
aynen bildirebilirler.
Yani biz buna Halil abimle yavru yemiş diyoruz.
Aynen.
Gerçekten de öyle.
Belki benim de bilmediğim özellikler varsa siz de bana e, yorumunuzda belirtin.
Yorumunuzda bildirin. Evet.
Ben de öğrenmiş olurum bu sayede. E, dediğim gibi arkadaşlar e, hayal kadar gerçek. E otuz altı.
Evet arkadaşlar.
Yok.
Komple bir sürüş yapalım arkadaşlar. Hep birlikte bir gidelim.
Yapalım.
Geç kameraman bey. Ha, kapı kilitli.
Kameraman bir arka taraftan geçebilirsiniz.
Gel bakalım sen kameraman bey. Buradan geçebilirsin.
Buradan da alalım.
Ha, şimdi arabamız te-, tabii ki B M W yani tek marşta çalışacaktır arkadaşlar. Ben her arabalarım zaten tek marşta çalışıyor. Hep size tanıttığım arabalar. Gördüğünüz gibi. Camlarımızı kapatalım.
Sunroof'umuzu açalım. Bir e, uçak görüntüsü verelim şurada.
Açalım.
<laughs> Aynen, kokpite biniyormuş gibi hissediyorsunuz kendinizi.
Arabaya uçak görüntüsü verelim.
E otuz altıda kullanıyorsanız bir uçağın kokpitine biniyormuş gibi bir size hissiyat verecektir.
Tabii. Evet.
Bunu yaşamanızı tavsiye ederim bir E otuz altı kullanıcısı olarak.
Evet. Yani arkadaşlar ben şu anda kullanıyorum. Tabii taşlık bir yerdeyiz. Yani evet.
Arabamız düşük altı çünkü görselliğini bu şekilde verebiliyorsunuz. Ve ben e, altı inmeyen E otuz altıya binmedim bugüne kadar da ve binmem de.
Yani o da var tabii arkadaşlar.
Tabii B M W dediğin altı düşük olacak. Yani hayallerimiz gibi yerle bir.
<laughs>
<laughs> Tabiri caizse arkadaşlar.
Halil abi mükemmel bir insandır. Ben e, Halil abimle Mehmet abim sayesinde tanıştım.
Ben de tanışmaktan onur ve gurur duydum bu arada.
Gerçekten. Gerçekten çok memnun oldum Halil abi seninle tanıştığıma.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ziyade.
Şöyle bir gazlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araba uçuyor yani resmen. Evet arkadaşlar arabamıza bir gaz veriyoruz şimdi. Tabii araba oldukça yerde arkadaşlar. Sürmesi de biraz zor. Yani ben acemiyim. Halil abi gerçekten güzel sürüyor arabayı. Ben çok acemisiyim.
At sahibine göre kişniyor arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Evet. Burada da biraz sürtebiliriz, dikkat edelim. Hemen sürüşümüzü yapalım da arkadaşlar sonra videomuzu bitirelim. Buradan bir U çekelim arabamızı. Bunların anaryasına biraz zor giriyor. Arabanın acemisiyim arkadaşlar. Ama gerçekten motoru güzel.
Motoruna tek kelimeyle kimsenin diyeceği bir şey yok.
Motor çok ciğerli. Halil abim de bunu bana söylemişti zaten.
Evet, motor yüzde doksan iki.
Motor yüzde doksan iki arkadaşlar.
iki. Evet. Duy-, yanlış duymadınız. Motor yüzde doksan iki bu arabada.
Ama hiç tüp takılmamış, kilometresinden de göstergesinde üç yüz yirmi dokuz bin yüz seksen yedi diyor.
Ve, ve orijinal kilometresi.
Orijinal mi bu Halil abi? Gerçekten inanılmaz bir arabanın içindeyiz arkadaşlar.
Ve e, bundaki kilometre sınırlamasını e, B M W E otuz altı kullan, kullananlar iyi bilir.
Evet.
bir milyon kilometrede de e, sadece rektifeye girecek. Başka Yani muazzam bir
Evet arkadaşlar.
yani muazzam bir şey diyebiliriz.
Yani araç kısaca böyle anlattım ben size.
doksan bir model e, bir araba.
Evet.
Artık siz yorumunuzu siz yapın.
Bir inelim aşağı, videomuzu bitirelim burada arkadaşlar. Ön, ön sis farlarını Halil abim söyledi. iki buçuk milyar sadece ona masraf ediyormuş.
Evet, mercekli farlar dahil, M üç tamponu ve karbüratör dahil iki buçuk milyar para harcanmış.
Evet.
Sırf görünüm için sadece.
Görünüm.
Ama diyeceksiniz ki bazıları ne gerek vardı buna o kadar para harcanmaya. Ee,
Ama şimdi şöyle bir bakıyorsunuz şu anda. Videoda bakıyorsunuz arabaya. Gerek var.
aynen ben şöyle diyeyim. Anlatılabilecek olsaydı yaşanmazdı B M W.
Evet. Evet abi. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Mehmet abicim tanıtımların için.
Halil abim arabasını bize getirdi. Şey yaptı, videosunu çektik Halil abi sayesinde. Arkadaşlar bu videoya yirmi like istiyorum. Yani ilk kanalım olduğu için yirmi like.
Ben de istiyorum. Benim için de bir <laughs> like atın.
Halil abi için de bir yirmi kırk like istiyoruz arkadaşlar bu videoya. kırk like gelirse de Halil abimle beraber arabada yanlama videosu çekeceğiz.
Aynen. Size söz veriyorum.
Size söz veriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Lastik yakacağım. Sizin için lastik yakacağız.
Lastiği yakacak arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
<laughs>